Kral. Kral sen neden buraya geldin? Arkadaşlar, kral artık diğer yavru kedilerin yanında. Ama onlara alışamadı. Buraya geliyor. Tamam kral, tamam. Tamam. Sen neden bunların yanında durmuyorsun? Ha? Arkadaşlar artık krala da bu anne kedi bakacak. Kral çok acıkıyor. Akşamları emzirmesi gerekiyor. Biliyorsunuz bu yavru kediler kafeste kalıyor akşamları. Normalde kafes içeride ama tadilat olduğu için buraya getirdim. Akşam tekrar içeriye alacağım. Bakın şimdi yerlerinin tadilatı yapıyor orada. Hepsini dışarıya çıkarttık eşyalarını. Kral gel buraya kral. Bu yavru kedi erkek arkadaşlar. İsmi Kral oldu. Hepsinin lideri olacak büyüyünce. Bakın yine gidiyor. <laughs> Kral gel buraya. Artık bu senin annen, tamam mı kral? Bunlarla beraber oyun oynamalısın. Şimdi arkadaşlar kral hastaydı biliyorsunuz. İyileşmeden bunların arasına alamazdım. Diğer yavru kediler de hastalanabilirdi ama artık iyileşti. Bunlarla beraber kalabilir. Bir de kedilerde şöyle bir risk var arkadaşlar. Örneğin kral hasta diyelim. İyileşti. Artık bunların arasına aldık. Yine bunda bir hastalık olabilir bunlara bulaştırabilecek ama diğer yavru kedilerden de krala hastalık bulaşabilir. Yani sadece diğer yavru kedileri riske almıyoruz bu durumda. Kral da risk altında olabilir. Bilemiyoruz yani hangilerinde hastalık var, hangileri hasta değil bilemiyoruz. Bu yüzden artık kral bunlarla beraber kalacak. Akşamları anne kedi emzirecek bunu. Aslan oğlum aslan. Bir de sütü gelse var ya çok güzel anne olur bu. Oğlum bir de senin sütün olsa var ya yakında bunun sütü de gelir. O kadar çok sevgisi var ki bebeklere. Yakında bunun sütü de gelir. Bu sevgiyle.
Kızım, krala iyi bak, tamam mı? Kralı iyi besle. Limon gel limon. Aferin kızım. Artık bu da senin bebeğin. Çok güzel. En azından akşamları anne sütü alırsa çok iyi olur. Anne kedinin yeterince sütü var arkadaşlar. Süt problemimiz yok. Memişler dolu memişler. Kral uzaklaşma buradan. Limon. Yavru kedilerin yuvasına mı girdin Limon?